Normalde bu girişi yapmayı pek sevmiyorum fakat sizden minik bir ricam var. Bu tarzdan videonun yapımı bir hayli zahmetli ve saatler alan bir süreç. Ve bu emeğimizin karşılığını sizin iki buçuk saniyenizi ayırıp videoya like bir de yorum attığınıza bağlı. O yüzden pamuk eller like butonuna. Ah, Unutulanlar. Bu seriyi cidden seviyorum. Tam bir nostalji durağı. Bu videonun konuğu da iki bin on dokuz öncesi YouTube kullandıysanız elbet görmüş olabileceğiniz bir oyun olan Kindergarten. Çoğunuz muhtemelen apoext veyahut Berkay Akçay'dan bu seriye aşinadır. Neyse, videonun işleyişine gelirsek ilk önce size oyunun ortaya çıkışını anlatacağım. Ardından hikayesini anlatıp konuyu toparlayacağım. Her neyse, çok uzatmadan videoya geçelim. Masur Kanal şimdiden iyi seyirler diler. Kindergarten ilk olarak tıpkı bu seriyi aldığım diğer pek çok oyun gibi iki bin on yedi yılında Combine Games ve SsangYong ortaklığında geliştirilen Smash Games tarafından yayınlanan iki boyutlu ve nedenini anlamadığım bir şekilde korku oyunu türünde bulunan bir oyun. İlk oyunun özellikle YouTuber'lar tarafınca popüler eğlenmesinin ardından ikinci, hatta hala yapım aşamasında olan iki bin yirmi beş çıkış tarihli üçüncü bir oyun da geldi. YouTuber'lar genelde bu oyunu oynarken karakterleri seslendirdi. Hatta bazı karakterler sırf bu sayede ikonikleşti. Oyun adından da anlaşılabileceği gibi bir anaokulundaki maceramızı konu almakta. Ancak anaokulu tabii ki de normal bir anaokul değildir. Aksine deliler yurdudur. İşte oyunda da bu anaokuluna yeni transferi yapılan bir mazlum çocuğun kontrolleri bizim elimize veriliyor. Ve birinci oyun anaokulundaki ilk günümüz olan pazartesini konu alıyor. Evet, şaka maka bütün görevler ve olay örgüsü bir günde olup bitiyor. Okula adımımızı atar atmaz fark ettiğimiz ilk şey, evet hani o his vardır ya, böyle yeni bir okula veya yeni bir sınıfa geçtiğinizde etrafınıza bakarsınız ve herkesin saç stilini böyle diye konuştuklarını ve noktalama işareti yerine A M K ifadesini kullandıklarını fark edersiniz ya. Heh, bu arada bildiğim kadarıyla bir ismi yok, o yüzden ben ona Mahmut diyeceğim. İşte Mahmut da tam olarak bunu fark ediyor. İletişim kurmaya çalıştığımız ilk çocuk olan Bugs ise standart bir Amerikan zorbası olduğundan dolayı abi elli kuruşun yok mu be der. Sonra döner Nugget isimli elemanla konuşmaya çalışırız ki eminim ki bu videonun kapağında o var çünkü oyunun en ikonik karakteri o. Herif hapçı çıkar. Kızlar desek yok git birinin saçına sakız yapıştır falan filan der. Jeremy isimli lavuğun babası da zaten müdür, ondan bize hava atıyor. Yok ben şöyle havalıyım, yok ben böyle havalıyım falan filan. Ulan koca okulda tek aklı başına yerinde olan insan Mortila. O da hani kendi ticaretini falan yapıyor ama herif zeki yani. Öyle aptallık yaptığı falan çok nadiren oluyor. Ha tabii Hademe tarafından meydanın ortasında dayak yiyip sopayla sakatlanması biraz kötü oldu ama neyse. Bizim yüzümüzden değildir değil mi? Hadi diyelim arkadaşlarımız pek de normal insanlar değil. Peki ya okul personeli nasıl desek? Onlar da ayrı bir olay. Hademe mesela. Herifin otuz sekiz ayrı suç kaydı olmasına rağmen adli kontrol şartıyla serbest bırakılıp bir de mini mini çocukların okuduğu bir anaokulda görevli hale getirilmiş. Neyse bir de diğer hoca... Pekala, görevli personel kısmını bir kenara bırakıp diğer kısımlara değinelim. Az önce size Nugget'ın hapçı olduğundan bahsetmiştim. Bu haplara ona okulun müdürü tarafından verilmiş. Ayrıca Lily isimli kız kardeşi Billy'nin kaybolduğunu ve müdürden şüphelendiğini söyler. İşte bir ton saçma olay yaşadıktan sonra genelde bu iki karakteri kullanarak müdürün odasına en sonunda erişim sağlıyoruz. Oradan ballroom katına iniyoruz ki abo baya baya deney yapılmış orada. Yani müdür ve Nugget'a hapları muhtemelen bunları unutsun diye vermiş. Biz burada bir takım düğmeleri kurcaladıktan sonra uzaylılardan biri, Evet, denekler uzaylı ve Billy de onların arasında. Uzaylılardan birini müdürün üstüne salıyoruz ve müdür hakka yürüyor. İkinci oyun ise bir sonraki günü, yani salı gününü konu alıyor. İlkokul patates olduğundan dolayı yeni bir anaokuluna transfer olmuşuz komple. Tam burada yepyeni arkadaşlar ve diğer okula kıyasla daha kabul edilebilir bir eğitim kadrosuyla eğitim göreceğiz derken geçen gün tanıştığımız Bill ve Lily'nin bir takım işler karıştırdığını öğreniyoruz. Yine Nugget sağ olsun. Bu arada bu oyunda da kendine bir Nugget mağarası kazmaya çalışıyor. Billy ve Lily ile konuşuyoruz ve şans eseri müdürün kızı olan Penny'nin robot olduğunu öğreniyoruz. Bu arada bu okulun müdürü de öyle temiz falan değil ha. Komple kendi akrabalarını doldurmuş okula. Neyse, geriye kalan olaylar ilk oyuna benziyor. Bu sefer de oyunun sonunda ilginç bir canavarla kapışıyoruz. Ha tabi daha detaylı ve derin bir hikaye altyapısının yanında daha komik espriler bulunduruyor ikinci oyun. Üçüncü oyunda önümüzdeki yıl çıkışını yapacakmış. Açıkçası beklemekte fayda var. Bu oyunu alın listeye. Öyle kafa dağıtmalık eğlenceli bir oyun olacaktır. Pekala, oyunun size hikayesini anlattım. Neden unutulduğu kısmına girmeyeceğim. E pek çoğumuzun görüp de unutabilmiş olabileceğinden dolayı bu seriye koydum. Bu video bir ara sıcaktı. Bir sonraki haftaya her şey yolunda giderse aşağı yukarı on on beş dakika olacağını düşündüğüm iki yeni video gelecek. Tabi bir sonraki haftaya dedim, bir sonraki haftalara yani. Bir haftada iki tane video gelmeyecek, <laughs> yanlış anlamayın. Ve muhtemelen de bu yılın son videosu iki bin yirmi dört hakkında konuşacağımız bir video olacak. Yılın en iyilerini, en kötülerini ve diğer pek çok şeyi konuşacağımız bir video olacak o. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Ha unutmadan söyleyeyim, topluluk sunucumuzda çekilişler falan düzenliyoruz. Yılbaşı haftasında muhtemelen etkinlikler de olur. İlgilenen arkadaşlar açıklama kısmında bulunan davet bağlantısından katılabilirler. Neyse, çok uzattım. Her zamanki gibi klasik çıkışımızı yapalım ve videoyu sonlandıralım. Buraya kadar geldiyseniz veya video sizi eğlendirdiyse bir destek like'ını çok görmeyin. Sistem böyle çalışıyor. Olur da videoyu beğenemediyseniz neden beğenmediğinizi veya sadece fikrinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşmaktan çekinmeyin. Bir sonraki videoları kaçırmamak için kanala abone olup bildirimleri açabilir. Bizi diğer sosyal medyalardan da takip edebilirsin. İhtiyacın olan bütün bağlantılar açıklama kısmında kalacak. Her neyse, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Seviliyorsunuz. Masur Kanal bir videoyu daha sundu.